Merhabalar, ben Gaye Çalık. Karadeniz Teknik Üniversitesi Tıp Fakültesi dönem beş öğrencisiyim. Bugün yanımda Karadeniz Teknik Üniversitesi Tıp Fakültesi Anatomi Anabilim Dalı Başkanı, Doktor Öğretim Üyesi Ali Faruk Özyaşar var. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk Gaye.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Hocamla sohbete geçmeden önce size biraz hocamdan bahsetmek istiyorum. Ali Faruk Özyaşar bin dokuz yüz seksen Trabzon doğumludur. İlk orta ve lise eğitimini Trabzon'da tamamlamıştır. iki bin dört yılında Karadeniz Teknik Üniversitesi Tıp Fakültesinden mezun olmuştur. iki bin on iki yılında K T Ü Tıp Fakültesi'nde anatomi uzmanlık eğitimini tamamlamış. iki bin on üç iki bin on dört yılları arasında ise Ankara Gülhane Askeri Tıp Akademisi'nde askerlik görevini tamamlamıştır. iki bin on dört iki bin on altı yılları arasında K T Ü Tıp Fakültesi'nde anatomi anabilim dalında uzman doktor olarak çalışmıştır. iki bin on yedi yılında aynı anabilim dalında o zamanki adıyla yardımcı doçent doktor, şimdiki adıyla doktor öğretim üyesi kadrosunda göreve başlamıştır. iki bin yirmi bir yılından itibaren ise anabilim dalı başkanlığı görevini yürütmektedir. Deyip hocamla sohbete geçmek istiyorum. Hocam tekrardan merhabalar.
Merhabalar Gaye.
Ee, şu an başkanlığını yürüttüğünüz anatomi anabilim dalı nasıl kuruldu? Kuruluşundan bugüne neler yaptı ve şu an neler yapmakta?
Ee, Anatomi Anabilim Dalı Tıp Fakültesi'nin en temel branşlarından bir tanesi bildiğin gibi. Dolayısıyla tıp fakültesi kurulduğu anda e, bu anabilim dalının kurulmuş olmasını bekleriz ama o zamanlar öyle olmuyordu. Kuruluşumuz biliyorsunuz, üniversite fakültemizin kuruluşu bin dokuz yüz yetmiş üç, hatta bu yıl ellinci yılını kutluyoruz. Ee, ama yetmiş üçten seksen ikiye kadar olan öğrenciler Ankara'da Hacettepe'de eğitim görüyorlardı. İlk öğrencilerimiz seksen iki seksen üç eğitim öğretim yılında almıştı aslında tıp fakültemiz. O tarihte de hala anabilim dalımız kurulmuş değildi. Ee, o zamanlardaki genel e, anlayış cerrahi bilimdeki hocaların desteğiyle bu derslerin devamı yönündeydi. Bir süre kadar da yine böyle cerrahi bölümündeki hocalarımız anatomi derslerini veriyorlardı ki o zamanlardan anatomi doktoralı bir hocamız da vardı. Şimdi emekli olan Profesör Doktor Mithat Kerim Aslan o zamanlar ilk anatomi derslerini anlatıyordu ama bölümün kuruluşu itibariyle bakacak olursak bin dokuz yüz doksan yıllarına denk geliyor. Doktor Bikem Süzen Hoca aslında kurucu hocamız. Sonrasında bundan sonra sırasıyla Gülay Yeginoğlu, Doktor Gülay Yeginoğlu, Doktor Ahmet Kalaycıoğlu, sonra Doktor Haluk Ulutku ve sonra da ben yanımda başkanlığı görevini yürütüyorum. Şimdi e, tabii ki asıl amacımız tıp fakültesi e, eğitimi. E, ama bunun yanında büyük bir üniversiteyiz ve e, bu üniversitemizde sağlıkla ilgili çok fazla fakülte var aslında. E, en başında diş hekimliği fakültesi geliyor. Onların e, temel bilimlerdeki anatomi derslerini yine e, biz anlatıyoruz. Aynı zamanda Sağlık Bilimleri Fakültemiz, Eczacılık Fakültemiz, bu bölümlerdeki derslerde Sağlık Bilimleri Fakültesindeki e, eczacılık Fakültesinde, beslenme diyetetik bölümü var Sağlık Bilimleri Fakültesinde ve bu yıl ilk defa öğrenci alan fizyoterapi ve rehabilitasyon bölümünün de temel anatomi derslerini biz anlatıyoruz. Dolayısıyla çok geniş bir ders yelpazemiz var. Bunun dışında Sağlık Bilimleri Enstitüsü'nün yüksek lisans ve doktora programlarında da aynı şekilde derslerimiz ve öğrencilerimiz bulunmakta.
Peki hocam, bu alanda uzmanlık yapmak isteyen öğrencilere tavsiyeleriniz nelerdir?
Bu alanda uzmanlık, öncelikle ders anlatmayı, öğrenciyle iletişimi seviyor olmaları lazım. Çünkü yoğun bir ders yükümüz var. Her ne kadar akademisyen olsak da çalışma hayatımızın yarıya yakını akademik çalışmalarda geçiyor olsa çok yoğun bir ders programımız var. Öğrenciyle çok yakın iletişimimiz var. O yüzden ders anlatmasını, öğrenciyle iletişimi seven insanlar olmalı. Akademiye merakları olmalı, bilimsel merakları olmalı tabii ki. Çünkü anatomi her ne kadar durağan bir bilim dalı gibi görünse de aslında çok fazla bölümle ortak çalışma yapabilecek noktada duruyor bölüm itibariyle. O yüzden akademik merakları da yüksek. Aynı zamanda öğrenciyle iletişimleri iyi, öğrenciyi seven, öğrenciyle iletişim kurmayı seven mezunları bekliyoruz.
Ee, bizim için sizin gibi bir hocaya sahip olmak tabii ki de çok güzel bir duygu ama sizin pencerenizden baktığımızda K T Ü'de hoca olmak nasıl bir duygu?
Benim için daha güzel. Öğrencilik yaptığınız yerde hoca olmak çok farklı hisler uyandırıyor tabii ki. Çünkü daha önce hoca dediğiniz, saygı duyduğunuz insanlarla aynı mesleği yapmaya başlıyorsunuz. Bu çok çok anlatılmaz bir duygu aslında. Büyük bir kuruma ait hissediyorsunuz kendinizi. Yani K T Ü çok köklü bir kuruluş, kurum. Bunu böyle büyük bir kurumdayken ancak fark ediyorsunuz. Çok geniş, büyük bir ailenin parçası olmak kendinizi çok daha rahat hissettiriyor, çok daha mutlu hissettiriyor. Bir şeyler yaparken kendinizi daha güvende hissediyorsunuz aslında. Bu bakımdan mutluyum K T Ü'de çalışıyor olmaktan, burada öğretim üyesi olmaktan. Çünkü beni yetiştiren hocaların aslında bir yansımasıyım ben. Burada olmak, buraya hizmet ediyor olmak benim için çok büyük bir mutluluk. Çok da huzurlu hissediyorum kendimi burada.
E peki hocam, e, mesleğe başladığınızdan bugüne kadar eminim birden fazladır ama sizi etkileyen bir anınızdan bahsetmenizi istesem.
Ha, bu güzel bir soru. Bu tabii ki ben hani öğrenciliğim buradaydı ama tabii ki akademik hayatım da anatomi uzmanlığıyla burada başlamıştı. Ee, uzun yıllar anatomi uzmanlığı, bir yıl askerlik için Ankara'ya gittim bahsettiğin gibi. Ee, sonrasında tekrar uzman olarak geldim. Atanmam olduktan sonraki ilk dersim benim için çok özel bir dersti. Çünkü hiç beklemediğim bir sürprizle karşılaşmıştım. Amfi olduğundan çok daha kalabalıktı aslında. Üst dönemlerden öğrenciler vardı. Hiç beklemiyordum ve konu da böyle merkezi sinir sisteminin böyle sıkıcı konularından bir tanesi de. Çok nadir sıkıcı konusu vardır. O da onlardan bir tanesiydi ama amfi doluydu yani. Anlamadım ne olduğunu ilk başta. Çünkü üst dönemlerden de öğrenciler vardı ve hani pons beyin sapının bir bölgesi anlatacaktım ve o kadar da merak uyandıran bir yer değildir aslında pons ama amfi böyle doluydu ağzına kadar. Üst dönemden öğrenciler falan. Ne yapıyorsunuz burada diyorum. İyiyiz hocam, geldik falan, dersi dinleyeceğiz diyorlardı böyle sorduğumda. Dersin bir yerine kadar geldim ben, baktım bir şey yok yani, normal ders anlatıyorum, sunumumu açtım.
Amfinin kürsünün başındayım vesaire. Sonra böyle uzaktan bir böyle davul sesi gelmeye başladı. İlk başta böyle anlamadık ne olduğunu. Sonra o davul sesi böyle amfiye kadar girdi. Herkes ayağa kalktı, kutlama, alkış vesaire. Benim için çok özel bir anıydı. Şimdi o öğrencilerin büyük bir çoğunluğu mezun oldular tabii ki. Hala çoğuyla görüşüyorum. O benim için unutulmaz anlardan bir tanesiydi. Akademik hayatımın ilk dersiydi çünkü o. Böyle bir sürprizle karşılaşmıştım. Benim için çok e, duygu dolu bir andı böyle. Çünkü uzun bir süre ne olduğunu anlamadım. Hatta bu birkaç böyle yerde ulusal e, şeyde, sitelerde vesairede çıkmıştı aslında. Çok da mutlu olmuştum ondan. Bir tane anım da çok ilginçtir. Anatominin belki ileride konuşuruz ama önemli bir işi tabii ki laboratuvar eğitimleri ve bunların en başında da kadavra eğitimleri geliyor. Kadavra eğitimlerinde kullandığımız kadavraların biz beden bağışı olmasını istiyoruz ki anatomi dernekleri de bu, bu konuda çokça çalışıyorlar aslında. İlk beden bağışımızı aldığımızda çok heyecanlanmıştım. Çünkü daha önceden tanıdığım, bildiğim birisiydi. Çünkü bedenini bize bağışlamıştı. Biz onunla hayattayken görüşüyorduk. Sonra vefatını öğrendik. Vefatında o bedeni anatomi anabilim dalına aldık. Tahnitini yaptık, ailesiyle görüştük. Sonrasında ailesinin isteğiyle tekrar iki yıl sonra bir cenaze töreni daha düzenleyip defnetmiştik ki cenazesinde tabutunu da beyaz önlüklü öğrenciler taşımışlardı. Ailenin o zamanki duygusu anlatılmaz bir şeydi. Sanki ikinci defa hani hayattaymış da tekrar yeni kaybetmişler gibi bir hüzünleri olmuştu. O da benim için meslek hayatımdaki unutulmaz noktalardan bir tanesidir.
Tüylerim diken diken oldu hocam anlatırken. E, eklemek istediğiniz herhangi bir şey var mı hocam?
Şunu söyleyebilirim. Anatomide kariyer düşünen, uzmanlık düşünen öğrenciler için şunu söylemek istiyorum. Biz tabii tıp fakültesi öğrencilerini hep e, TUS sınavına hazırlıyoruz. Bütün uzmanlık alanları, akademik hayatlarının uzmanlık sınavıyla şekilleneceğini düşünüyoruz ama temel bilimlerde iş öyle olmuyor. Üniversitenin geri kalan bütün bölümlerinde aslında akademik hayat e, yüksek lisans ve doktora eğitimi şeklinde gidiyor. Bu tıp fakültesi öğrencileri için de geçerli bir şey aslında. Ama biz altı yıl okuduğumuz için e, bir yüksek lisans programından muaf halde akademik hayata başlıyoruz. Bu ne demek? Bu tıp fakültesini bitirdiğiniz zaman temel bilimler herhangi bir alanda direkt doktora programıyla e, akademik hayata başlayabilirsiniz demek. Tıp fakültesindeki temel bilimlerde e, uzmanlık eğitimin yanında e, doktora eğitimi de düşünmesi gereken noktalardan bir tanesi. Çünkü asıl amacımız hani akademik e, kariyerin, temel bilimlerdeki kariyerin P H D dediğimiz doktora eğitimiyle de sürdürülmesini istiyoruz. Çünkü o da çok kapsamlı ve e, detaylı bir eğitim. E, hem uluslararası geçerli olan bir P H D unvanına sahip oluyorsunuz. Hem de anatomide akademik kariyerinizi devam ettirmiş oluyorsunuz. O yüzden e, süre itibariyle dört yıl kadar sürer bir doktora eğitimi. E, Uzmanlık eğitimi şimdi üç yıldır ama iki yıl kadar da mecbur hizmeti olduğu için neredeyse aynı süreye denk gelir aslında. Dolayısıyla tıp fakültesini bitiren bir öğrenci için E, uzmanlık eğitimiyle eş zamanlı, yani onun kadar dikkate değer halde bulunmalı bir doktora eğitiminin de. Çünkü mecbur hizmeti yoktur. Doktorayı bitirdiğiniz zaman P H D unvanı alıp bir kürsüde öğretim üyeliği yapmaya hak kazanabilirsiniz. O yüzden temel bilimlerde, hatta tıp fakültesi öğrencilerinde çok bilinen bir husus değildir bu. Biz hep çünkü T U S odaklı gidiyoruz. Temel bilimlerde bu T U S odaklı gidiyoruz. Ama doktor eğitimde çok oldukça kapsamlı, zor bir eğitim sürecidir ve güzel bir unvanla akademik hayata başlamış olursunuz. O yüzden bu mesleğe seçecek olanlara ben uzmanlık eğitimi yanında doktora programında düşünmelerini tavsiye ediyorum.
Teşekkür ederiz hocam. Benim için çok keyifli bir sohbetti.
Benim için de.
Ee, öğrenciler için özel bir yere sahip olduğunuzu zaten biliyorsunuz.
Bu benim için büyük bir şans, biliyorum. Çok sağ ol.
Çok teşekkür ederiz hocam. Kendinize çok iyi bakın.
Teşekkür ederim.
Sağlıklı günler diliyorum.